Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bizim Gogo'yu biliyorsunuz değil mi? Gogo gurk düştü. Gogo'nun gurk düşmesi bizleri çok heveslendirdi ve sevindirdi. Açıkçası ben çok mutlu oldum. Ama Gogo gurk düştükten sonra o sıcakkanlı Gogo, o böyle samimi Gogo gitti. Yerine sinirli, agresif ve bizi kendi yanına yaklaştırmayan bir Gogo oldu. Çok değişti. Bu da annelik içgüdüsü diyelim. Evet. Sevgili arkadaşlar, Gogo'muz bir gurk düşmüş. Bunun kadar şirin bir gurk görmezsiniz başka bir yerde. Tek sıkıntımız eskisi gibi artık samimi değil, biraz daha sinirli ve agresif. Yani sert davranıyor arkadaşlar. Yanına yaklaşamadığımız Gogo'muzu şimdi sizlerle birlikte tabii ki mıncıklayacağız. Mıncık delisi edeceğim seni Gogo. Gogo'ya bir de arkadan bakın. Gogo'ya söz verdim. Tabii gurk yatıracağım Gogo'yu. Anne olmak istemiş Gogo. <laughs> Gogo. Sen annem olmak istedin kızım. Ha? Ben seni yatıracağım hem de en güzel şekilde. Arkadaşlar bunun altına güzel yumurtalar atacağız. Karışık bir şekilde kendisi gurk olmuş o ki. Anne olmak istiyor. Anne olma isteğini de gerçekleştireceğiz inşallah. Yatsın, civcivlerini çıkarsın umarım. Kendisi bir Brahma ırkı bu arada. Black Motlet, Black Motlet Brahma olarak biliniyor bu ırk. Ve Brahmalar gurkluğa gerçekten çok yatkınlar. Hemen havalar ısınır ısınmaz gurk olmuş kendisi. Kendisini tabi dikkatli bir şekilde inceleyeceğiz. Umarım bu gurkluk sıkıntı olmaz. Tavuklarda bazen gurkluk meselesi ölümcül olabiliyor. İnşallah Gogo'muza bir şey olmaz arkadaşlar. Gogo! Bak bak bak, sinirliliğe bak. Gogo'ya bak hele. Sen nasıl sinirli bir şey oldun lan? Ha? Herif mi olacaksın sen? Sen herif mi oldun Gogo? Sen bana mı sinirlenirsin Gogo? Ha? Sen mıncık mıncık edip peşime dolanırdın, hatırlamıyor musun Gogo? Şimdi kalmış bana heriflik mi edirsin Gogo? Ha? Beni mi gıt diye Gogo? Senin kokotlayan kurban oluyorum. Gıt da senin kokotun gıttı. Senin gıtladığın yerden gül biter. Gogo'yu kaldırdık. Gogo'nun altı tabii ki boş arkadaşlar. Herhangi bir şekilde yumurta koymadık. Bekletiyoruz Gogo'muzu. Anam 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 anam. Ben senin canın yerim Gogo. Ben seni öperem Gogo. Ben seni yerim Gogo. Gıtlayan kokotun altını boynunu yediyim. Hele bakayım altında ne var? Altında hiçbir şey yok Gogo. Gogo sen boşa yatıyorsun kızım. Sen boşuna yatıyorsun Gogo. Kalk. Kalk hele buradan Gogo. <laughs> Aynı. Aynı. Canım. Balım. Kaymam Gogo. Go. Go. Gogo. Go. Go. <laughs> Senin kakaktan ağzı burnu kırarım ben senin. <laughs> Gogomuz sürekli go go diye ötür duruyor arkadaşlar. Maşallah kızıma maşallah. Şimdi bunun altına hangi yumurtalardan koymamız gerektiği konusunda da hemfikir değiliz. Yani düşünüyorum, taşınıyorum. Aklıma gelince güzel bir ırk dizilimi yapmak istiyorum. Açık konuşalım. Gogo Brahma olduğu için altına 20 tane yumurta da alır ama ben 15 yumurta koyacağım. 15 yumurtanın da ne olacağını kestiremedik. Şöyle karışık sürüden mi doldursam yoksa cinslerden mi alsam? Pamuk sen de gurk ol. Pamuk gurk musun? Yok, pamuk yumurta salıyor. Mesela pamuğun yumurtası koyulabilir arkadaşlar. Pamuk iş yapar. Bir ihtimal yumurta alabiliriz. Eğer şu an yumurta salıyorsa mesela pamuğun bu saldığı yumurtayı alalım. Çünkü pamuktan çok güzel bir tavuk çıkar veya da horoz çıkar. Kendisinin kanı çok karışık. İspenç var, ligorin var, var da var abi. <laughs> Ve çok da yaşlı bir tavuk. Bunun yumurtasını koyabiliriz Gogo'nun altına. Başka farklı yumurtalar da düşünelim. Dışarıda farklı cinslerden karma bir kümes oluşturmak istiyorum. İşte Ayam Cemanesi'nden tutun. Gogo ben oradan tih tih bakayım. Gogo ben yumurta toplayacağım ya. Nasıl toplayacağız sensiz? Ha? Hep yanımdaydın. Hep birlikte topluyorduk seninle yumurtaları. Şimdi nasıl toplayacağız biz yumurtaları tek başıma ben? Canım sıkılmaz mı Gogo benim? Pamuk kızım. Pamuk'a da yıllardır söz verdik ama bir türlü kendisi gurk düşme taraftarı değil arkadaşlar. Yıllar evvel bir kez düşmüştü hayatında. Kış sezonuydu. Kışın ortasında gurk düştüğü için yatırmamıştık. Ve o gün bugündür öyle bir küstü ki bize bir daha kadar gurk düşmedi. Kuluçkaya yatması için de çok dua ettik. Kuluçkaya yatması için çok rica ettik. Tekrar gurk düş dedik. Tekrar kuluçkaya yat dedik tavuğumuza. Bir türlü yatmadı ki yatıralım. Bu kez halen daha sözümün arkasındayım Pamuk. İstersen 5 yıl sonra yat. Yine ben seni ilk yatacağın gurk zamanında kuluçkaya izin vereceğiz. Altına yumurtalar koyacağız ve civcivlerin olacak inşallah. Yani Pamuk'un nasıl bir anne olduğunu halen daha bilmiyoruz arkadaşlar. Göremedik. Dışarı doğru çıkalım. Gogom burada yatıyor. Boş boşuna altındaki yumurtaları alıyoruz. Çünkü özel yumurta koymak istiyorum. Koyarken de sizlere tabii ki paylaşacağız. Hatta sizin istediğiniz yumurtalar aşağı yorum düşerseniz istediğiniz yumurtalardan koyalım. Misal porselen ligorin ben önermiyorum. Çünkü zaten çok fazla porselen ligorinimiz var. Porselen ligorin koymayalım. Ayam cemanemiz çok fazla yok. O yüzden ayam cemani koyabiliriz altına. Cüce koşinlerden yine keza koymak istiyorum. Koyacağız da. Sizlerin yine yorumlarına tabii ihtiyacımız var. Söyleyin. Brakelimiz var, sultanımız var. Ben diyorum ki bütün bu takımlardan 15 tane yumurta olmak şartıyla 3'er 5'er tane, şimdi 15 taneden Üçer tane koyabilirim. Karışık sürü de dahil ha. Karışık sürünün içinden de iki tane atarız. Şu güzel karma sürümüzden belki çok güzel yavrular çıkabilir çünkü. Ondan sonra döneriz brakerlerden, cüce koşinlerden, sultanlardan ve sürümdeki bütün cinslerden birer tane, ikişer tane, üçer tane altına koyalım. Gogomuz çıkarsın. Çünkü arkadaşlar artık gurk sezonu açılmaya başladı. Bizim Zibidi de bunu çok iyi biliyor. Bundan sonra var ya bütün sürü patır patır gurk düşecektir. O yatıp bu kalkacak, o yatacak, o kalkacak derken şu an hatta size göstermediğim iki tane daha gurkumuz var. O gurkları da ilerleyen videolarda göstereceğim. Değil mi oğlum benim? Değil mi kazancı? Kazancıları bu ara kafeslere kapattık. Kazancılar artık dışarıda durmasın istiyoruz arkadaşlar. Çünkü bu kazancılar bu ara bayağı bir sıkıntı yaşatmaya başladı sürü halkına. O yüzden kazancı dediğim bir de kazan karıştırıcı bunlar sabahtan akşama kadar. Başka işlerle uğraşırlar. Dertleri başka çünkü bunların. Değil mi benim? Süper deli Naciye'm benim. Süper deli Naciye'm o kadar uysallaştı ki arkadaşlar. Dağlarda taşlarda gezen, hiç yanımıza yaklaşmayan Naciye'miz artık bana daha yakın. Benim yem verdiğimi bildiği için beni görünce çok mutlu oluyor. Peşime dolaşıyor, yem vermemi bekliyor. Kendisi bir porselen ligorin ırkı olsa da o kadar uysallaşacağını beklemediğim halde uysallaştı ve bana yakınlaştı. Tek yapmam gereken sevebilmek, onu da sevemiyorum. Elimden yem yiyebiliyor en azından. Bunu bile başarmak beni gerçekten mutlu ediyor. Burada bir gurkumuz var. Kar yağdı gurkumuz burada yatıyor. Bunu hiç rahatsız etmiyorum. Kapattık etrafını, sağını solunu. Hiç göstermedik size. Civciv çıkımına doğru göstereceğiz arkadaşlar. Hatta gurk tavuğu hakkında da yine neler yaptığımızı da sizlere bahsedeceğiz. Hatta bunun altına biliyorsunuz sürpriz gelen yumurtaları koymuştuk. İnşallah güzel bir şekilde civciv çıkartabilirse muhteşem olacak bizim için inşallah. Arkadaşlar böylece ne yapmış olduk? İki gurkumuz, hatta 3, 4, 5 tane gurkumuz var. Yeni gurk videoları da gelecek. Seviyorsunuz gurk videolarını. Yeni gurklarımız var. Onları da başka bir videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Tokyo'nun gurk düşmesini bekliyoruz hala hazırda. Çünkü Tokyo her yıl en az 3 kez gurk düşüyor. 3 kez civciv büyütüyor ve 3 kez de sağlam bir anne oluyor. Annelik içgüdüleri çok sağlam. Civciv bakma özelliği çok iyi Tokyo'nun. O yüzden bu konuda da ona bir yardımcı olmak istiyoruz. Eğer Tokyo gurk düşersen yine seni yatıracağız ve Tokyo'da sıkıntı olan şu, hep cins yerlere gurk düşüyor. Hiç tahmin etmediğimiz noktalarda gidip gurk yatıyor ve bu da bize bir aksiyon kazandırıyor. Değil mi? Ponim benim. Ponim geldi, köpeğim. Bir yere gidiyor ama nereye gidiyor? Bakalım nereye gidiyor bizim pony. İşte kız. Pony. Nereye gidiyorsun kızım sen? Ha? Ha? Gizli bir şeyler mi yapıyorsun yoksa benden gizli gizli bir şey mi yapıyorsun kızım? Ha Pony? Sen benden gizli bir şey mi yapıyorsun kızım?
<laughs> Tamam kızım benim. Ben seni yakalamadım tamam. Cet haydi takıl sen kafan göre. Sultanlarım benim. Sultanlar da gurk düşüyor ve gurk olamıyor. Gurk düşen sultanlarımız civciv çıkarttığı zaman bakamıyor zaten, civcivi de çıkartamıyor ki. Çıkartması için yumurtalara sağlam yatması lazım. Bu hayvan da yumurtaya yatamıyor arkadaşlar. Yatıyor, az sonra bakırsınız yumurtalarının yarısı kapıda yarısı içeride. Değişik tabii elə bir huyları da var yani açıkçası. Ayam zamanı bizim kazancılar sabahtan akşama kadar kazan karıştırırlar böyle. <laughs> Sürümüzün kara büyücüleri bunlar arkadaşlar. Bunlar sürümüzde sıkıntı. O yüzden dışarı çıkartmıyorum. İçeride duruyorlar. Yumurta saldıklarında gurkların altına atacağız. Makineye, gurkun altına ve yeni cinsler de yolda. Harikalar diyarına yine yeni ırklar gelecek. Nasip kısmet olursa hele bayramdan sonra muhteşem cinsler bizleri bekliyor. İnşallah nasip olur. Vallahi bu videomuz full gurkla alakalı oldu. Kuluçkaya yatan tavuklarla alakalı oldu. Sizlere küçük dipnotlar da ve bilgiler de verip videomuzu kapatalım isterseniz. Gogo gurk düştü. Ben çok mutlu oldum kardeş. Ben dadaşam bilirsiniz. Ben de yalan da yok, hilaf da yok. <laughs> Arkadaşlar, Harikalar Diyarında olun. Bizimle olun, mutlu olun. Boşuna demiyoruz. Bir sonraki videomuzda daha içten, daha sevgi dolu bir videoyla sizlerle olmaya çalışacağız. Aynı zamanda gurk tavukları hakkında yaz sezonlarında çok dikkat etmeniz gereken tek şey bitlerdir. Gurk tavuklarınız kuluçkaya yattığı süre zarfı içerisinde bitlenirse maalesef gurk sürecinde ölü veriyorlar. Çünkü bu bitler ve pireler hayvanlarınızı diri diri yerler. Bunun önüne geçebilmeniz için doğal yöntem olarak sizlere önerim tabii ki odun külüdür. Ama ikinci bir önerim ise kimyasal olarak vanilon ve buna benzer bit ilaçları kullanmalısınız. Eğer altlık olarak da eripatı öneriyorum. Şimdiki eripatlar bu arada tozsuz üretiliyor. Önceki eripatlar sıkıntıydı. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.